Evet arkadaşlar, Ece'nin mutfağına herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz malzemelerden belki bir iki şey anlamışsınızdır. Bugün sizlerle birlikte kumpir yapacağız arkadaşlar. Kimisi bol malzemeli, kimisi de sade sever. Evet arkadaşlar, önümde görmüş olduğunuz gibi dört adet jumbo patates var. Bunları babamın arkadaşından aldık. Bunları önceden yirmi, iki yüz elli derecede ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi patatesi, jumbo patateslerimizi fırınımıza gönderdik. Şimdi malzemelerimizi tanıtacağım size. Sosisimiz, turşumuz, sucuğumuz, nanemiz, maydanozumuz, kaşar peynirimiz, tereyağımız, yoğurdumuz, garnitürümüz. Burada yine turşumuz var. Burada yeşil zeytinimiz var, mısırımız, yumurtamız, siyah zeytin, közlenmiş biber, kırmızı biber, acı değil. Size isterseniz isteğe bağlı. Burada bir de mayonezimiz var. Şimdi Rus salatasının yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Garnitürümüz, yoğurdumuzu garnitürümüzün içerisine ekliyoruz. Mayonezimizi de ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de turşumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar bu Rus salatasının en önemli şeyi turşu. Çünkü turşu asıl bu salat, Rus salatasına tat veriyor. Bunu da ekledikten sonra evet arkadaşlar, şimdi her şeyimizi karıştırdık. Tercihe bağlı yine. Biz içerisinde daha lezzetli olsun diye köy yumurtası koyacağız. Böyle büyüklerinden bir de bıldırcın yumurtası koyacağız. Evet arkadaşlar. Yumurtamızı ortadan ikiye böldük. Böyle. Böyle. Siz isterseniz koymayabilirsiniz ama biz tercih ettik. Biz Rus salatasında kullanıyoruz böyle gibi şeyleri. Bu tabii ki dediğim gibi az önce isteğe bağlı olan bir şey. Yani eğer biz böyle sevdiğimiz için böyle yapıyoruz. Siz içerisine farklı malzemeler de koyabilirsiniz. Salam koyabilirsiniz mesela arkadaşlar. Biz salam tercih etmedik. Onun yerine sucuğumuz var.
Bir tane de şöyle küçük bıldırcın yumurtası kullanıyoruz. Bunlar bu arada haşlanmış yumurtalarımız. Bunları da atıyoruz Rus salatamızın içerisine. Bunu kenarıya alıyoruz. Ve şimdi Rus salatamızı bütün malzemelerini ekledikten sonra bunu karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Rus salatamızı yaptık. Bunu buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağımıza geçiyoruz ve sucuk ve sosislerimizi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Rus salatamızı yaptık ve mutfağımıza geldik. Sucuk ve sosisimizi pişireceğiz arkadaşlar. İçerisine bir tane tereyağı atıyoruz tavamızın. Az bir şey de hakiki tereyağı, hakiki zeytinyağı babamın arkadaşı getirdi. Az bir şey kattı ve bu tereyağını eriteceğiz. Tabii ki tereyağını atmak yine isteğe bağlı. Şimdi arkadaşlarım yağımızın birazcık kızım erimesini bekliyoruz yine. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize birazcık tereyağımız az geldi. Biz tereyağından bir parça daha ekliyoruz. Ve zeytinyağı da biraz, hakiki zeytinyağı da bize birazcık az geldiği için böyle birazcık biz dökeceğiz yine arkadaşlar. Ve ocağımızın altına az bir şey açıyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağımızı eritiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, yağımızı kızmasını bekliyoruz. Kızdıktan sonra içerisine sucuğumuz ve sosisimiz var. Ayrı ayrı yapacağız bunları arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ben bunların ikisini de ayrı ayrı yapacaktım ama ikisi de aynı yere gidecek. Aynı şeyin içerisine girecek. Onun için aynı birlikte koymaya karar verdim. Evet arkadaşlar, sucuklarımızı da içine atıyorum. Ve arkadaşlarım bunları birbirine karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi içerisine birazcık tuz serpiyorum. Bir de hadi gelin bunları bir göbek attıralım. Bu kadar yeterli. Şimdi birazcık da çevirelim bence. Ee, birazcık sosislerimiz ve sucuklarımız ince olduğu için çok fazla onları ateşte kurutmayalım. Yoksa kuru bir et tadı alırız. Kuru et tadı alırız. O zaman da yapacağımız kumpir közlenmiş tadında bir kumpir olmaz. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Sizler de bu tarifi bence evinizde deneyin. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimizi bir saat boyunca fırınımıza pişirdik ve şimdi malzemelerimizi koyma aşamasına geldik. Patatesimizi güzelce böyle ilk önce püre haline getiriyoruz. Patatesimiz çok sıcak olduğu için bu aşamayı yaparken birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Elimizin yanmaması için. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptıktan sonra içerisine birazcık tereyağı koyacağım arkadaşlar. Şu kadarcık bir tereyağı benim için yeterli olur. Şöyle şu çat kaşığımız ile alalım arkadaşlar. Şöyle bir tane koyup böyle arkadaşlarım. Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Yani sırf arkadaşlar böyle bir şey içinde yenir bu. İçerisine az bir şey tereyağı alacağım. Ay, kaşar peyniri alacağım arkadaşlar. Birazcık daha alıyorum kaşar peyniri arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi karıştırdık ve kıvamını aldı mı diye bir kontrol edelim dedik. Oo. Arkadaşlarım şimdi bu kıvamını almış arkadaşlar ve bunu güzelce kaşığımızın yardımıyla sıyırıyoruz. Evet. Bunu şimdi şöyle şunun kenarına koyuyorum. Ve burada bir sürü malzememiz var arkadaşlar. Bunlardan ekleyeceğim. Öncelikle ben birazcık mısır eklemek istiyorum. Şöyle birazcık mısır ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu ekledikten sonra böyle yeşil zeytinim var. Yeşil zeytinimden ekliyorum. Böyle. Burada siyah zeytinim var. Düştü arkadaşlar. Bunu kenarıya koyalım. Evet. Burada kırmızı biberimiz var. Tatlı kırmızı közlenmiş biberimiz. Evet. Bunu da kenarıya alıyoruz. Turşularım. Burada arkadaşlar yaptığımız Rus salatası var. Rus salatasından ekliyoruz. Bu kadar yeterli benim için. Ee, birazcık turşu ekleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi tadım yapmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu abim için yaptım. Bunu diğerini de kendim için yapıyorum. Bunu buralarını düzüyorum arkadaşlarım. Ve bunu kenara koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bir tanesine e, sucuk ve salam koymadım. Abim istemediği için. Evet. Şimdi arkadaşlarım birazcık yeşil zeytin koyuyorum. Şöyle. Bu kadar yeterli benim için. Bu yere düştü. Bunu yine kenarıya alalım. Böyle. Böyle üzerine bir iki tane de turşu koyuyorum.
Evet arkadaşlar, ben üstüne bu biberi sevmediğim için ondan koymayacağım. Ben közlenmiş biber sevmiyorum kumpirde. Ama siz isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım burada sucuğumuz ve sosisimiz var. Sucuk ve sosisten de koyuyoruz birazcık. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Kaşığımı alıyorum. İlk bunun bir tadımını yapacağım. Müthiş olmuş arkadaşlar. Sizler de bence bu tarifi evinize deneyin. Peynir ve tereyağı ile buluşan sıcak e, patates çok güzel bir tat yaratmış. Yani bunu sadece yiyenler var. Ama çok güzel olmuş. Sizler de evinize bunu tarifi mutlaka deneyin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.